Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elektrikli otomobil dünyasında son dönemde adından sıkça söz ettiren Çinli dev B Y D'nin Türkiye pazarındaki fiyat artışlarından bahsedeceğiz. Neden zam yaptı? Bu zamlar ne anlama geliyor? Yılbaşından bu yana toplam kaç kez fiyat artışı gerçekleştirdi? Gelin hep birlikte inceleyelim. B Y D iki bin yirmi beş yılı içerisinde Türkiye pazarında toplamda üç kez fiyat artışı gerçekleştirdi arkadaşlar. Ocak, Mart ve son olarak da içinde bulunduğumuz Mayıs aylarında yapılan bu zamlar özellikle elektrikli ve hibrit araçlara olan talebin artmasıyla birlikte de dikkat çeken bir hale gelmiş oldu. Mayıs ayında yapılan son zamla birlikte bazı modellerin fiyatlarında yüzde ona varan artışlar gözlemlendi. B Y D Dolphin'in iki bin yirmi beşteki en dolu paketi Nisan ayındaki fiyatı bir milyon üç yüz doksan beş iken Mayıs ayında bir milyon dört yüz yetmiş bin liraya yükseldi. Yani yetmiş beş bin liralık bir artış gerçekleşti. Bu da ortalama beş buçuk, yüzde beş buçuk civarında bir zam anlamına geliyor. B Y D Atto üç ise Nisan ayında bir milyon altı yüz yirmi üç bin liraydı. Ben Mart'ta yazılmıştım araca. O zaman bir milyon beş yüz elli üç bin liraydı araç. Ben maalesef zamdan etkilenmiştim. Nisan ayında bin altı yüz yirmi üç olan rakam şu anda Mayıs ayında bir milyon yedi yüz on bin liraya yükseldi. seksen yedi bin liralık bir artışta ortalama yine beş buçuk civarında bir artış gerçekleşmiş oldu Atto üç modelinde de. B Y D Seal U E V modelinde ise Nisan ayında bir milyon dokuz yüz yirmi dört bin lira olan araç Mayıs ayında bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin lira oldu. Sadece bin lira zam aldı. Ancak Seal'in hibrit modeli Nisan'da iki milyon on yedi bin lirayken Mayıs ayında iki milyon yüz on beş bin liraya yükseldi. doksan sekiz bin liralık bir artış gerçekleşti ve ortalama yüzde beş civarında bu modele de artış yapmış oldu. dört beş aylık bir zaman diliminde tam üç kez zam gelmiş olması da biz tüketicilerin eleştirisini ve dikkatini çekmiş durumda. Bu artışlarla birlikte B Y D'nin Türkiye fiyat politikası yeniden gündeme gelmiş oldu. Özellikle Tesla Model Y'nin bir nokta dokuz milyonun altındaki satış fiyatları geldiğinde diğer markaların da indirime gideceği yönünde beklentiye girmiştik hepimiz. B Y D ise fiyatlarını daha da artırdı ve ters köşe yaptı. Peki bu zamların sebebi ne olabilir? Öncelikle döviz kurlarındaki dalgalanmalar maalesef hala ciddi bir etken ve maalesef kur artışı da fiyatlara yansıtılıyor. Bunun dışında Türkiye'deki vergi sistemi özellikle Ö T V dilimine giren araçların aniden artmasına neden olabiliyor. Küçük bir fiyat artışı bile Ö T V dilimiyle birlikte, o vergiyle birlikte çok ciddi farklara yol açabiliyor.
Ayrıca global ölçekte de tedarik ve lojistik maliyetlerinin artış eğiliminde olması, ham madde maliyetleri, batarya üretiminde kullanılan lityum gibi maddelerin fiyatlarının da yükseldiği zamanlarda B Y D gibi büyük üreticiler bu maliyet artışlarını bir süre tolere edebiliyor olsa da sonunda maalesef fiyatlara yansıtmak zorunda kalıyorlar. Peki bizler tüketici olarak ne düşünüyoruz? Elbette bu fiyat artışları özellikle elektrikli araç almayı düşünen kullanıcılar için can sıkıcı bir gelişme. Türkiye'de elektrikli otomobil pazarı henüz emekleme aşamasında ve bu tarz zamlarda tüketicilerin kararlarını etkilemesine sebep olabiliyor. Bu noktada tüketici için en önemli soru aslında şu: almalı mıyım, bir süre daha beklemeli miyim? Eğer bütçenizi zorlamadan alabiliyorsanız beklemek yerine hızlı davranmak mantıklı olabilir. Çünkü yılın ikinci yarısında da yeni zamlar kapıda olabilir. Ancak bu tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil. Neden değil? Şu sebepten dolayı. Rekabet arttıkça piyasada markalar kampanyalarla geri adım atabilir. Bu yüzden de hem kampanyaları hem de Ö T V değişikliklerini yakından takip etmek gerekiyor. Sonuç olarak B Y D'nin yaptığı bu zam piyasadaki genel ekonomik gidişatla aşağı yukarı paralel şekilde gelişiyor. Ancak yine de kullanıcının alım kararını gerçekten etkileyebilecek düzeyde zamlar yaptığını da söylemek gerekiyor. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? B Y D'nin sunduğu teknolojiler, menzil performansları, donanım özellikleri, bunların hepsini bir araya getirdiğimizde sizce hala fiyat performans anlamında güçlü bir alternatif mi? Yorumlarda buluşalım. Videomu beğendiyseniz bu tarz içeriklerin devamı için beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.